Heyecanla sloganı ile gerçekleştireceğimiz Saray 7. Olağan İlçe Kadın Kolları Kongremize hoş geldiniz.
Ve bugünden sonra Türkiye'mizde artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Ve o günden sonra Türkiye'mizde hiçbir şey eskisi gibi olmadı.
AK Parti'nin ülkeye ve millete hizmet mücadelesine gönül veren tüm vatandaşlarımı saygıyla selamlıyorum. Şu an aranızda bulunamasam da kalbimin sizlerle birlikte çarptığını, orada o salonda sizlerin heyecanına ortak olduğumu bilmenizi istiyorum. Kuruluşundan itibaren teşkilatımızın çatısı altında görev yapmış tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum.
Gördüğüm kıymetli dava arkadaşlarım, AK Parti'nin ak kadınları ve kıymetli misafirler, sizleri sevgi ve saygı ile selamlıyorum. 7. Olağan İlçe Kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Partimizin kurulduğu ilk günden bu yana görev alan tüm kadın kolları başkanlarıma ve yönetimde görev alan yol arkadaşlarıma en içten duygularımla teşekkür ediyor, kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Kadınlar siyasetin öznesidir diyerek bizlere değer veren Sayın Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanımıza layık olabilmek adına yollara düştük. Gönül kazanmaya, yüreklere dokunmaya, sevinenle sevinmeye, üzüntüleri paylaşmaya, dertlere derman olmaya çalıştık. Görevimizi layıkıyla yapabilmek için sadece seçimden seçime değil, yönetimle birlikte daima sahalarda olduk. Allah'a şükürler olsun ki göreve geldiğimiz andan itibaren herkesi kucaklayan bir anlayışla tüm teşkilatımızla kenetlenip zorlu süreçleri başarıyla atlattık. Emeği geçen tüm arkadaşlarıma şükranlarımı sunuyorum. Gayret bizden, destek aziz milletimizden, başarı yüce Allah'tandır. Sizleri Allah'a emanet ediyor. 7. olan kongremizin sarayımıza ve Tekirdağ'ımız için hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Milletvekillerim, İl Kadın Kolları Başkanım, İl Gençlik Kolları Başkanım ve değerli yönetimleri, saygıdeğer belediye başkanım, kurucu ilçe başkanım, demokrasimizin temel taşları kıymetli muhtarlarım, hak yolunda ak davaya gönül vermiş kıymetli ak kadınlar ve burada her türlü emeği hiçbir karşılık beklemeden sarf eden kıymetli yol arkadaşlarım. Sizleri en kalbi duygularımla, hasret ve muhabbetle selamlıyorum. Kıymetli dava ve yol arkadaşlarım. Kadın bir evin temeli olduğu gibi aslında siyasetin de temelidir. Eğer bir evin temeli sağlam değilse en ufak bir sarsıntıda yıkılmaya mahkumdur. AK Parti Sayın Genel Başkanımız ve Cumhurbaşkanımızın liderliğinde kadının siyasetin nesnesi değil, bizzat öznesi olduğunu her ortamda dile getirmiş ve bunu uygulamalarıyla ortaya koymuştur. Geçmişimizin ne kadar önemli, tarihimizin ne kadar şanlı olduğunu da ifade etmek istiyorum. Tarihte kahraman Şerife Bacı neyse bugün İl Kadın Kolları Başkanımız Yeliz Ergin Başkanımız odur. Tarihte kahraman Türk kadını Kara Fatma neyse bugün İlçe Kadın Kolları Başkanımız Neziha Çelik Başkanımız odur. Bizler Selçuklu'dan Osmanlı'ya, Osmanlı'dan da Cumhuriyet'e bu kadim tarihin birer mensuplarıyız. Ve AK Partili olarak geçmişimizi günümüze uyarlamak suretiyle kesinlikle gurur duyarak her ortamda da anlatmak zorundayız. Sözlerime son verirken büyük üstadın o mükemmel kelimelerini sizlere sunmak istiyorum. Kadınlar insandır, biz insanoğlu diyorum. Her birinizi teşriflerinizden dolayı tekraren teşekkür ediyor, Allah'a emanet ediyorum. Sağ olun, var olun.
Divan, saygıdeğer il başkanım, kıymetli milletvekillerim, kıymetli belediye başkanımız, gençlik kollarımızın kıymetli başkanı ve yönetimi, kıymetli önceki dönem kadın kolu başkanımız Sayın Nihal Hanım ve çok değerli ak kadınlar. Hepinizi en kalbi muhabbetlerimle, sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum. Bugün burada AK Parti Saray Kadın Kollarımızın 7. Olağan Kongresi'nde bir kez daha bir araya gelmenin gururunu ve mutluluğunu yaşıyoruz.
Kongremizin ilçemize, Tekirdağ'ımıza ve aziz milletimize hayırlı olmasını diliyorum. Bu kutlu davanın parçası olan, emekleriyle davamıza değer katan siz kıymetli yol arkadaşlarıma yürekten teşekkür ediyorum.
Sayın Divan, çok değerli il başkanımız, değerli milletvekilimiz, çok kıymetli belediye başkanımız, ana kademe ilçe başkanımız, il kadın kollarımız, ilçe, il gençlik kolları başkanlarımız, kıymetli yöneticileri, çok değerli geçmiş dönem görev almış ilçe başkanlarımız, partimize her daim destek olan değerli aday adaylarımız, adaylarımız, çok kıymetli hanım kardeşlerimiz, ilçe kadın kolları başkanlarımız, misafir ilçe kadın kolları başkanlarımız. Ben de sizleri sevgi ve saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Evet değerli dava ve yol arkadaşlarımız, kongre süreçlerimiz büyük bir hızla devam ediyor. İnşallah önümüzdeki günlerde kadın kolları ile ilgili kongrelerimizi tamamlamış olacağız. 24 veya 25 Ocak'ta zannedersem Cumartesi günü haftaya da ilk kongremizi gerçekleştireceğiz. Ve ardından da büyük kongremiz için hazırlıklarımızı yapacağız. İnşallah hep beraber bir Ankara yolculuğuyla da Allah kısmet ederse 23 Şubat günü bu partinin kurucusu, Cumhurbaşkanımız, Genel Başkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan inşallah 23 Şubat'ta bir daha AK Parti'mizin başına Genel Başkan seçeceğiz. Rabbim şimdiden hayırlı ve mübarek eylesin.
Başkan Vekilimize nezaketinden dolayı teşekkür ediyorum. Çok değerli il başkanım, kıymetli milletvekilimiz, değerli belediye başkanım, çok kıymetli kadın kolları başkanımız ve yönetimi, il gençlik kolları başkanımız ve yönetimi, ev sahibi ilçe kadın kolları başkanımız, yönetimi, misafir ilçe kadın kolları başkanımız, çok değerli sarayımızın ilçe başkanı, değerli kardeşim, misafir ilçe başkanlarımız, çok kıymetli saraylı hemşerilerim, ak kadınlarımız, ben de sizleri, hepinizi saygıdeğer divan, sevgi, saygı, muhabbet ve hürmetle selamlıyorum. Kongremizin hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum.
Değerli milletvekillerim, değerli Kadın Kolu İl Başkanım, geçmiş dönem il başkanım, kıymetli ilçe başkanımız, belediye başkanımız, değerli meclis üyelerimiz, gençlik kolları il başkanlarımız ve ilçe başkanlarımız, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, değerli muhtarlar, misafir ilçe başkanlarımız, kıymetli basın mensupları, hepinizi sevgi, saygı, hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. 7. Olağan Saray İlçe Kadın Kongremize hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ve sergileyen arkadaşlarımız oldu. Geçtiğimiz yılda, 2 yılda 3 tane büyük seçim geçirdik. Ben değerli milletvekillerimizin, belediye başkanlarımızın ve özünde Cumhurbaşkanımızın davasını, meselesini hane hane gezerek, kimi gün promosyon dağıtarak, kimi gün iftar sofrasını paylaşarak fedakarca bu davası anlatan kadın kolları teşkilatlarımıza şükranlarımı sunuyorum. Üyeliklerden bahsetti değerli milletvekillerimiz de. Türkiye genelinde 5,5 milyon. Tekirdağ il genelinde 130 bine yakın üyemiz var. 131 bin. Bunların yaklaşık 62 bini, yani yarıya yakını kadınlar. Ben geçeceklerine inanıyorum bu dönemde. Nihal Hanım'la ve önceki kadın kolları başkanlarımızla ivmelenen bu üye çalışması Yeliz Hanım, Nezihe Hanım, daha Seher Hanım'la başlamıştı diyelim, İbrahim abiyle ilk üyelik kayıtları buralarda. Sarayımızda 2500'e yakın kadın üyemiz var. 4500 civarında da zannediyorum tüm üyelerimiz var. Yarıdan fazla. İnşallah bunu daha da aşarak geçeceğiz. Cumhurbaşkanımıza 11.500 civarında oy aldığımızı hatırlıyorum. 11.790 herhalde. 12.000'e yakın oy almıştık sarayımızda. 50.000'i aşan bir nüfusumuz var. Önümüzde 2 yıllık bir süreç var. Öngördüğümüz Sayın Cumhurbaşkanımızla tekrar seçimlere yürüyeceğimiz. Bu süreçte Cumhurbaşkanımızın davasını tekrar büyütüp ailemizi geliştireceğimize, özellikle kadınlarımızla, Sena Hanım da bir kadınımız ama aynı zamanda Gençlik Kolları Başkanımız. 11 ilçemizde ana kademelerimizi, gençlerimizi bitirdik. Bugün ikinci durağımızdayız. İnşallah Sayın Vekilimiz müjdeyi de vermiş oldu. 23'ünde büyük olağan kongremizi icra etmeyi düşünüyoruz. İlimizde ise 25 Ocak. Yani haftaya cumartesi günü inşallah bu saatlerde bütün Tekirdağ'daki Akgönüllü ailemizi toplanacağımız İsmet İnönü Spor Salonu'nda Sayın Vekilimiz de beyan etti. Aile yılı inşallah Aile Bakanımız Mahinur Özdemir Göktaş'ın teşrifleriyle ilk kongremizi icra edeceğiz. Ben hepinizi ilk kongremize de bizzat davet etmiş olayım. İnşallah haftaya bizim için de tüm kongrelerimiz olduğu gibi bir bayramlaşma, bir bayrak değişimi, aynı zamanda bir kucaklaşma vesilesi olacaktır. Kongremizin hayırlara vesile olmasını diliyorum. Hepinize katılımınızdan dolayı teşekkür ediyorum. Nezihe Hanım, hayırlı olsun inşallah sarayımıza, tüm ekibimize. Hayırlı.
Ezilenlerin gür sesidir o, suskun dünyanın hür Göründüğü gibi olan gücünü milletten alan Recep Tayyip Erdoğan. Göründüğü gibi olan gücü.